Tunceli Belediye Başkanı Mazlum Arslan, kent meydanına dikilen deli heykeliyle ilgili haberimize kızıp Kanal D'nin yayınını kesti. Haberde adının kullanılmamasına sinirlenen sansürcü başkan kent halkından büyük tepki aldı.
Tuncelililerin çok sevdikleri akıl hastası Hüseyin Tatar'ın heykelini şehir meydanına diken Belediye Başkanı Mazlum Arslan, Kanal D'de yayınlanan haberde isminin geçmemesine sinirlenerek yayınımızı kesti. Tam 40 yıl sokaklarında yaşadığı Tunceli'nde Şeyh Hüseyin adıyla anılan akıl hastası Hüseyin Tatar'ın heykeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Kamer Genç tarafından geçen hafta görkemli bir törenle açılmıştı. Hüseyin Tatar da heykeli dikilen Türk büyükleri arasına girmişti. Daha önce bir başka televizyon kanalına kızıp yayınını kesen CHP'li sansürcü belediye başkanı Mazlum Arslan, heykeli dikilen kişinin akıl hastası değil, evliya olduğu görüşünü savundu.
Bize göre ermiş bir insan, bize göre dürüst bir insan, tertemiz, saf, Tunceli toplumunun gönlüne taht kurmuş bir rahmetli. Sansürcülük Türkiye genelde biz yapmıyoruz, siz yayınınızı yapıyorsunuz. Biz Tunceli'de böyle bir düşünce. Bu da sansür, bana göre sansür de değil.
Heykelin açılışını coşkuyla karşılayan Tuncelililer, sansürcü başkana büyük tepki gösterdi. Tuncelililer, Başkan Arslan'ın sağlığında hiç ilgi göstermediği akıl hastası Tatar'ı bahane ettiğini söylediler.
Az önce İstanbul'a gelen milli takımın teknik direktörü Fatih Terim, İsveç maçının öneminin daha da arttığını, bu nedenle milli takımın İskandinavya'da kampa girmesi için lige ara verilmesini teklif edeceklerini söyledi. Unutmadan ekleyelim, Recep ve Abdullah İsveç maçında yok. Ama UEFA'dan ceza aldığı söylenen o gün hakemin raporunda aleyhine bir ifade bulunmadığı için oynayacak. Milli takım kafilesi 6 saatlik bir uçak yolculuğundan sonra biraz önce İstanbul'a döndü. Kafilede İzlanda beraberliğinden ötürü bir burukluk var. Ancak teknik direktör Fatih Terim yine de İsveç maçından umutlu konuşuyor.
İsviçre maçının neticesini öğrendikten sonra İzlanda maçının önemi fazla kalmadı. Yani her halükarda İsveç'ten puan almamız gerekiyordu. Şimdi grup liderliği için 3 puan, İngiltere'ye gitmek için 1 puan. Bizi çok rahatlatır.
Aynı Fatih Terim İsveç maçının öneminin daha da artması nedeniyle milli takımı bu karşılaşma öncesi İskandinavya ülkelerinden birinde kamp almayı planladığını, bu nedenle lige ara verilmesi için federasyona başvuracaklarını söyledi. Millileri endişelendiren bir başka olay da sarı kart cezalılarının durumu. Recep ve Abdullah İsveç maçında oynayamayacak. Ancak o günün durumu farklı. Hakem raporunda o gün hakkında sert bir ifade kullanmadığı için bu futbolcu forma giyebilecek.
Devlet Bakanı Işılay Saygın, tecavüzcüler asılmalı deyince ortalık karıştı.
Birbirlerine düşen feministler bölündü. Kimileri asalım, kimileri ise hadım edelim diyor. Peki halk ne diyor? İşte bu sorunun yanıtı.
Evet, bundan böyle kadınlara tecavüze yeltenen erkeklerin idam edilmesi söz konusu. Daha doğrusu Kadın ve Aileden Sorumlu Devlet Bakanı Işılay Saygın böyle düşünüyor. Saygın'ın kadına tecavüz eden erkeğin asılması gerektiğine ilişkin sözleri potansiyel tecavüzcüleri korkuturken kadınlardan Bayan Bakan'a destek geldi.
Yani bu erkeklere büyük bir ceza verilmeli ki biraz toplum düzene girsin.
En iyisi asılsın.
Çok büyük cezalar versin, müebbet hapisler verilsin.
Ancak bazı kadınlar tecavüzcülerin asılması değil kesilmesi gerektiğini söylüyor.
Bence tamamıyla kaldırılması lazım onların toplumdan. Hadım onlara bence bir iyiliktir.
Erkeklerse Devlet Bakanı Işılay Saygın'ın tecavüzle ilgili sözlerini tepkiyle karşılıyor.
Olur mu öyle şey ya? Ayıp değil mi? Türkiye'de olur mu yani böyle?
Öyle saçma iş mi olur? Kanun var, nizam var. Niye asılsın?
Eyvah.
Adam sapıklık yapmışsa mutlaka onun bir hastalığı vardır yani. Onu hemen asmakta bir çözüm olmaz ki.
Evet, erkekler tecavüzcülerin asılması düşüncesine tepki gösterirken kadınlar arasında asılsın mı yoksa kesilsin mi tartışmaları uzun süre daha devam edecek görünüyor. Suat Suna'nın Magosa Salamis harabelerindeki konseri büyük coşkuyla başladı. Suna şarkılarının yanında Kıbrıs Barış Harekatı sırasında marş haline gelen Bir Başkadır Benim Memleketim adlı parçayı da seslendirdi. Suna bir şarkıda Atatürk'e ithaf etti.
Şu dünyadaki en saygın kişi Atatürk'ü sever.
İlerleyen saatlerde istenmeyen olaylar başladı. Suat Suna, Hasret Fenerleri isimli şarkısını seslendirdiği sırada hayranlarının hücumuna uğrayıp tartaklandı. Genç kızlar da sahneye fırlayınca polisler Suat Suna'yı güçlükle kaçırdı.